Merhabalar sevgili dostlar. Yalda Games'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Survival serisinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve her zaman olduğu gibi kardeşimizle beraber. Hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk abi.
Lan neredesin oğlum ya?
Dur ya, depodayım abi.
Arkadaşlar ben geçen bölüm Nether'da fena patladım. Ya aslında Keep Inventory var anasını satayım ama patladım ya.
Abi sen patladın da bu arada yemek mah yok abi bende.
Ney? Al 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 vereyim.
Ver biraz.
Al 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 al. Tamam, bu kadar yeter sana.
Vay.
Ekmek attım adama. Bu arada arkadaşlar Lucky Block Arena'yı görüyorsunuz şu an.
Vay. Arkadaşlar ben de bilmiyorum daha.
Şimdi bu bölüm Lucky Block kapışması yapacağız.
Peki.
Ve sandıkta bunları almadan sakın başlamayın diye tabela var. Burada görüyorsunuz eşyalarımız var arkadaşlar. İlk önce eşyalarımızı da efsanevi kılıç Der Luigi. Yani bu üst taraftakiler Der Luigi yani Mehmet'in arkadaşlar. Alt taraftakiler de benim. Alabilirsin.
Daldım abi.
Al giy onları.
Üzerimdekileri ne yapacağım abi?
Üzerindekileri sandığa bırakabilirsin ya.
Sandığa bırakmaya gidiyoruz arkadaşlar.
Aynen. Bölüm biraz Lucky Block yapalım arkadaşlar. Ah bu arada arkadaşlar durun durun. Size yeni plugin'i gösterecektim. Onu da Mehmet de bilmiyor.
Ne abi, ben de bilmiyorum.
Bir saniye, sadece odun odun. Lan odun bulamıyorum ya arkadaş. Böyle bir şey.
Efsane kılıç. Derluydi. Vay.
Aynen, efsane kılıç Krisdan.
Güç, yumruk, darbe, alev.
Aynen.
Vay vay.
Bak şimdi ne yapıyorum. Şöyle yapalım. Şuraları da koyalım. Ne haber?
Ah.
<laughs>
Ay arkadaşlar.
Öyle lan. Aynen.
Nasılsın abi?
İyiyim. Sen nasılsın?
Vay süpermiş arkadaşlar.
Yeni plugin arkadaşlar. Bu. Yani oturmak.
Süper abi ya.
Usandığında gel otur dinlen ya. Güzel ya.
Güzel tabii ya.
Gel şimdi şeye gidelim.
Arenayı ben daha ilk kez çıkıyorum.
Lucky Block Arena. Arenaya Uğur Dündar gelecek. Biliyor musun? Sağdakiler senin, soldakiler benim. İçinde
Vay set.
64 tane blok var arkadaşlar. Biz belki 64 tanesini de açmayabiliriz süremize göre.
30, 32'sini aldım ben şimdi.
Tamam aynen, ben de 32'sini alayım. Şimdi.
32'sini ya. Abi burası.
Tamam başla. Arena oğlum burası. Sen başla. Hop lan adama altın çıktı. Yay.
Ulan.
Ulan bunda şanslı veya şanssız bilmiyorum artık ne çıkarsa.
Şans.
Odun çıktı elemana ya. Zümrüt.
Güzel.
Oha ya, kötü şeyler var mı hiç bilmiyorum.
Ah, benim bloğum çıktı.
Yine altın çıktı elemana ya. Oha oha.
Oh, aha, aha.
Oo. Yapma lan. Hayvan, arenayı dağıtıyorsun.
Ulan Allah. <laughs> Helal sana verdi.
Oha ya. <laughs> Sen de sıra, aç bakayım. Oğlum basma dedik lan sana.
Kötü şey sana çıktı abi.
Aynen ama ölmedik. Ölen kaybeder.
Evet.
Adama set çıkıyor ya. Bize geliyor bomba çıkıyor. Adama geliyor set çıkıyor.
Tabii yine set çıktı.
Bu ne ya? Oo dur dur dur, bir lucky block daha var. Bunu da açayım. Aa bu ne?
Aa, aa.
Aa oğlum tuzak değil, hayır hayır tuzak değil.
Ne var ki? Abi.
Ev çıktı lan bana.
<laughs> Nasıl çıkardım ya?
<laughs> Neyse aç bakayım. Lan burası da bunun tehlikeli ya. Arkadaşlar bir saniye.
Çapa çık.
Bir saniye arkadaşlar, şurası çok fena ya.
Abi sen orasını.
Hemen arkadaşlar şurasını bir sık sık elden kapatayım ya. Oğlum bunun burası tehlikeli lan. Abi hem düşeriz müşeriz. Değil mi?
Evet abi sen orasını. Kapa.
Hadi.
Sen de sıraydım abi.
Aynen. 25 tane şeyim kaldı lan. Lucky block var. Haydi lan. Biraz sen de yardım etsen ya. Oo neyse boş ver. Boş ver.
Abi sen yaptın.
Boş ver, boş ver, boş ver.
Sen yaptın. Senin.
Elemana boş ver dedik anasını satayım. Ah kendini aşağı attı.
Lucky Block.
Neyse hemen game mode'dan alalım. Aynen devam. Al bende sıra değil mi? Açtım.
Sen de.
Bu ne ya? İksir masası çıktı. Vay.
Abi iksir yap.
İksir yapacağız ya. Oo!
Neyse lan sen? Kimsin lan? Kimsin?
Oğlum buraya niye? Burasını niye kazdın lan?
Kazmadım abi. Kendisinden kazıdım.
Hop. Aa tavuk.
Tamam çık.
Gel lan buraya. Yemek.
Niye ölmedi o abi ya?
Öldü. Aç bakayım. Lan adama kömür çıktı ya.
Kömür.
Aç.
Arkadaşlar kömür çekelim.
Oo.
Bu ne abi?
Taş duvar çıktı. İşte şey ya. Dedim ya. Hadi aç aç aç, seni bekliyorum.
Üzerim dolmuştur.
Oğlum chest. Abi üzerim boş gelmezsen. Oha! Aa!
Aa! Aa! <laughs>
Oha ya, adamda hammer var arkadaşlar, onu unuttum.
Abi hepsini koy.
Oğlum hammer nasıl kırdı lan onu?
Abi ben de bilmiyorum. Çok efsane. Baksana abi.
Oha ya, dur dur orayı kazma.
Kapı abi. <laughs> Ulan nasıl kurtuldum abi.
Aynen ya, dur şunları şuraya alta bırakalım. Yok dur lan, bunlar benim eşyalarım. Tamam.
Abi cam koy.
Neyse hadi. Kaz. Bende mi sıra?
Sen.
Lan, aa, ender gözü çıktı, güzel.
Ha. Ha.
La bu ne? He bu şey ya.
Lag yaptı.
Hop lag yaptı bir. Şuraya koyayım. Lan bir git. Aç bakayım.
Açıyorum.
Sana da aynı benim çıktığı şey çıktı. Bu ne ya? Tahta. Aç bakayım, sende sıra.
Tahta.
Kaç blok kaldı sende ya?
18.
Aynen bende de 18. Aç bakayım. Oha aç. Seni bekliyorum.
Açtım.
Ne çıktı lan?
Lan.
Lan ne? Balık çıktı.
Gereksiz şeyler çıkıyor ha. Bu ne lan?
Aynen. Oha lan.
Aman abi bana vurdu.
Sana vurar tabi.
Vur vur vur.
Sen niye orada duruyorsun ha? Sana vuruyor. Oh zombi çıktı.
Ulan beni de nasıl yakıyorsun?
Lan eşyalarımız. Lan ne? Ne çıktı? Poh çıktı.
O bir dur.
Poh çıktı, bir şey çıkmadı. Lan. Kemik var mı lan kemik?
Senin de şey.
Evcilleştirelim şunu.
Ya kemik tozu var abi ya.
Ay ya, sende de ne var ki? Neyse açıyorum.
Öl lan.
Oh. Aa kılıç. Kılıç çıktı.
Yavaş.
Ender gözü. Bu ne?
Aa arkana bak, arkana bak.
Aha.
Güzel. Bunu kullanırız.
Aynen kullanırız. Sende sıra. Sende lag mı var oğlum, ne iş?
Yok abi.
Hop bu ne? Redstone. Oğlum lag var lan sende.
Yok abi.
Niye bende lag varmış gibi duruyor?
Bu ne abi?
Hop lan chest çıktı. Al lan, fener yaparız onunla, güzel olur.
Abi onlar sen al ya. <laughs> Ben öyle şey istemiyorum. Ben öyle şey.
Ne çıktı? Hop bir lucky block daha. Dur bakayım şunu da deneyeyim.
Aç.
Lan kazma çıktı o da. Ya elama. Ender gözü. Bakayım bu ne? Redstone. Lan ben redstone'u şimdi ne yapayım? Aç bakayım.
Açıyorum.
Ne yapıyorsun lan?
Ya arkadaşlar setimiz ve harbi güçlü ya. Lan ne? You know have more. Ne yani, neyse anlamadım. Aç bakayım.
Ne o abi? Uçtum.
Aa köylü. Ne veriyor?
Ulan çok pahalı satıyorsun. Çok pahalı satıyorsun.
Lan. Sende kaç tane lucky block var? Oha lan. Lan dik. Kaç?
Bende 7 var abi.
Oha ölmeyen köylü yapmışlar lan.
Ölmeyen mi?
Yedi mi? Bu. Sen aç, sen aç. Bu benim. Büyük ihtimalle aynen benim.
Sende kaç var şu an?
7 var. Aa dur dur dur, bunu açayım ya bu. Aynen. Şimdi. Sende 6 mı kaldı?
Evet.
Tamam aç.
Açtım.
Elma.
Vay, bunu alırım.
Elmas kılıç bilmem neler. Aç bakayım.
Ulan böyle şeyler niye çıkıyor?
Açıyorum. Altın çıktı.
Altın.
Wow.
Aa.
Hammer kullanmak yok.
Ha. Abi benim şeyim gitmiyor.
Neyin?
Aa. Dur gidiyor.
Hammer kullanmak yok.
Kullanmıyorum abi ya.
Ne yapıyorsun? Görüyorum seni.
Abi kendim shift'e basıyorum
Fark etmez, kullanmak yok.
ya. Nasıl çıkayım?
Çıkmayacaksın oğlum, bu tuzak, bildiğin tuzak, çıkmak yok bunda.
Ya abi yapma ya.
Arkadaşlar 2-0. Bir öncekinde de hammer kullanmıştı. Şimdi yine kullandı.
Ulan.
2-0 saymam. Oğlum.
İyi abi iyi, tamam ya.
Ya hammer'ı bir tarafa koyacaksın ya da saymıyorum.
Neyse.
Açıyorum. Kaç? Dur dur.
Tamam aç abi.
Kaç blok var sende? Tamam açıyorum.
4 kaldı.
Lan çapa çıktı ya.
Açtım. Diamond.
Diamond çıktı. Ama ya redstone çıktı anasını satayım.
Güzel.
Şuraya koyayım. Aç bakayım.
Lan diamondlar.
Atsana lan.
Açtım.
Set çıktı. Açtım. Oha yatak çıktı. Neyse. Bir ara uyuruz.
Yatak.
Aç bakayım. Bu ne ya? Buz mu? Dur dur.
Blue.
Buz bloğu. Şuraya koyalım. Açtım. Lan tavuk çıktı. Tavuk. Neyse aç bakayım sonuncu bloğu.
Açtım.
Adama çubuk çıktı ya.
Allah.
Bu ne? Oha! Magma slime.
Ulan abi.
Arkadaşlar devam. Hala 32 bloğumuz var farkındaysan. Ve bu arada
Setimizi çıkaralım abi.
aynen üstündeki setini çıkar. Hem üstündekinin setini çıkar. Ve üzerinde ne varsa, bu arada lag yaptı. Ve üzerinde ne varsa işte hammer'lı bir şey, yani diamond'dan ne varsa, hammer memmer varsa çıkar.
Kullanmayacağım abi onları.
Çıkar hepsini sandığa koy.
Çıkardım çıkardım.
Aynen.
Sadece kılıcı bırakabilirsin elinde.
Hadi.
Bu defa hadi ben başlıyorum. Örümcek geliyor bu arada sana.
Lan.
İşte face'e takılırsan örümcek yersin.
Yok abi ya. Sadece baktım.
Bakma oğlum, videodayız ya.
Lan vur şunu abi ya.
Ya oğlum videodayız. Face'te takılacaksan videoyu kapatayım anasını satayım. Bu ne böyle ya?
Takılmıyorum ya.
Ya sevgiline yazışacaksan söyle ki kapatayım. Bu ne ya?
Yazışmıyorum abi. Yazışmıyorum. Başla.
Ben açtım, sıra sende.
Açtım.
Ben de açtım. Sıra sende A.
Balta çıktı abi.
Ya alsan ya. Belki gerekir.
Ya istemiyorum abi.
Al dur. Al sana gül. Değil.
Gül mü bu?
Lan lan.
<laughs> Ha, ha, kullanma, kullanma, kullanma.
Bende zaten yok ki. Kaçış yok. Buradan kaçış yok. Neyse ya. 2-1 olacak. Senin temin iki tane kırmıştın.
Kibir abi sen çık abi çık.
Niye çıkarıyorsun ya? Öyleydim ya. Boş ver.
Olsun abi. Şimdi doğru.
Vay arkadaş, sana sandığa bırak dedik. Ah. Eleman elinde taşıyor hala. Ne iş?
Ya abi kullanmayacağım onu ya. <laughs> Böyle gerekebiliyor.
Bak.
Kim, ben mi açıyorum?
Sen açıyorsun.
Şuradan açacağım.
Aç lan. Al, Lucky Block çıktı.
Ha? No. Bir şey yazdı. Dur üzerimde onun.
Lucky Block çıktı. Aç bakayım. Ne oluyor lan? Tabi.
No permission diyor abi.
Şimdi aç.
Aa, şimdi oldu.
Hop, Nether yıldızı. Bunlarla fener yaparız arkadaşlar. Güzel.
Nether.
Tamam aç. Ya diamond block çıktı.
Oo süper.
Hop kabak.
Kötü şeyler çıkıyor abi, ne iş?
Ne bileyim oğlum. Lan dur. Bal kabağı açayım.
Kabahat.
Bal kabağı gözümde. Oha bu ne ya? Ya bu ne arkadaş? Ya bırak şunu. Oğlum orada açmasaydın ya. Adam ille de yüz atacak ha. Lan. Oha. Ya.
Aa abi dur, bu bizim yemek kaynağımız olabilir.
Aynen. Bak kazma yok ki elimde, kazma olsa. Neyse.
Neyse ben açıyorum.
Aç aç. Lan ipeksi dokunuş yapalım.
Oo yine diamond block çıktı, süper.
Yine diamond block mu? Aynen. Hop. Lan. Lan hiçbir şey çıkmadı ya. Lan.
Ama
Aa! <laughs> Arkadaşlar. <laughs> 3-1.
ulan abi direkt öldüm yani.
3-1 oldu. <laughs> Bunun kaçma şansı var aslında ama söylemeyeceğim.
Yok.
Var.
Üzerine blok koyma.
Hayır.
Başka ne olabilir?
Neyse. Sen gel de ben açayım. Arkadaşlar 3-1 oldu. Açıyorum. Açtım.
Aç.
Balta çıktı ya.
Bu ne ya?
Deniz feneri olsa gerek.
Deniz. Deniz Fener. Alan iki koydum abi.
Tamam, birini aç ya. Poh çıktı. Lan örümcek. Örümcek. Lan.
Ramca.
Lan. Lan.
Vursana abi vur.
Ölmüyor lan.
Açıyorum.
Aç. Ne çıktı lan?
Çapa.
Hadi deniz fenerini alsan ya, kullanırız.
Alırız sonra abi.
Ama alırız. Neyse açıyorum.
Sen de aç abi.
Açtım. Hop! Lan!
Dur geliyorum.
Gelme gelme. Tuzağa düştüm ya. Harbi tuzağa düştüm. La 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 kaç. Kaçamadım kaçamadım.
Kaçamadın abi.
3-2 oldu. 3-2 mi oldu lan? Aynen 3-2 oldu. Öndesin. Ya öndeyim daha doğrusu. Arkadaşlar 3-2.
Lan abi. 3-2. Lan biraz ya abi. Abi ben 3 olmuştum.
Aynen ya, ilk ikisinden hem orada çıktın ya. Aç.
Evet abi açıyorum.
Aç bakayım.
Zümrüt.
Zümrüt. Kalsın.
Ne çıktı abi?
Başımda. Deri set çıktı.
Diğeri. Çok diamond'ım oldu.
Açıyorum.
Abi zengin oldum. Lag yaptı dur.
Lag yok. Aç bakayım.
Açtım.
Oha, işte buna artık arkadaşlar zenginlik denir. Arkanı bir dön.
Oo. Sonra alırsa abi ya da şimdi mi al?
Oha ya. Sonra sonra alırız ya. Bitirelim oyunu da. Alırız bir ara. Lan bu ne? O isim etiketi güzel. Etiketleriz.
Güzel.
Bu ne? Nether chest. Ay chest lan işte, bildiğin chest. Bu ne? Aa inek. Ha inek. Güzel oldu, güzel güzel.
İnah.
Dur lan, niye öldürüyorsun? Bize inek gerekebilir lan. Ya adam öldürdü ya.
Niye abi? İyi ki PvP kapamışsın abi.
Aç yani, aç diyorum aynen. Ben de sıra açıyorum. Lan oha, bir daha çıktı.
Güzel abi bunu ne yapacağız?
Aynen, kaç tane blok kaldı lan sende?
Niye bir şey çıkmıyor?
Niye çıkmadı lan? Diamond blok çıktı sana. Aynen şurada, aynen al.
Ver.
Diamond blok çıktı. Ay anasını satayım. Lan seni var ya şimdi trolleyesim vardı ama neyse, PvP kapamak zorundayım.
Ha, PvP açmayacaksın abi artık.
Kaç blok var?
<laughs>
Yani kaç?
10, 15.
Açıyorum.
Abi 15 bloğum var.
Chest çıktı ya. Çapa çıktı.
Ne ya?
Açıyorum.
Diamond lan.
Ayaklık çıktı. Aç bakayım.
Üzerim dolmuş. Allah şunu.
Kaç tane bloğum var? Tamam aç.
14 kaldı.
Açtım.
Zümrüt.
Hiç kötü şey çıkmıyor abi bilmiyorum.
Oha ama çıkmıyor ya, ama çıkmıyor. Arkadaşlar bu Lucky Block'larda hep çıkmıyor ya, arada bir.
Evet.
Bunlar ama şans blokları işte ya.
Arada bir. Uuu.
Oha, elemana creeper çıktı. Lan patlatma. <laughs>
Bunu saymıyoruz abi ya.
Aa sayıyoruz. Ana creeper çıktı. Sen niye bekliyorsun, öldürsen ya. 4 4 2.
Ya öldürecektim abi. Creeper kapalım diye deneyeyim dedim.
O kapalı kapalı olmasına da sen onu öldürmen gerekiyordu. Hata var sende. 4-2 arkadaşlar.
Arkadaş.
<laughs>
4 kere.
Artık yere sıra bende mi?
Sende sıra.
12 mi kaldı?
Abi sıra sende çek.
Lan! Oo.
Ay abi.
Çek. Arkadaşlar kurtulmanın tam sırası. Lan aşağı düşme sakın. Lan lan.
Düş düş düş. Evet arkadaşlar. Kıramasın kıramasın kıramasın.
Kır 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 kır. Kır oğlum, kır oğlum.
Hayır onu kıramasın.
Hadi.
Lütfen aşağı lütfen azıcık.
Oh.
Aa!
Oh arkadaşlar kurtuldum. Dur şunları şöyle kırayım ki.
Ulan abi.
Kurtuldum arkadaşlar. Güzel oldu, güzel güzel. Tamam tamam.
Nasıl kurtuldun?
Daha fazla aşağı kazma ya.
O ne kadar aşağıda seni bir sürpriz bekliyorum.
Aynen farkındayım. Aç bakayım. Adama örümcek çıktı.
Ne çıkıyor? Dur şunu şuraya iteyim.
Öldürdün ya itmektense. Lan.
Evet.
Aa tavşan çıktı.
Tavşan.
Tavşan tavşan gel bize bavşan. Lapis blue. Yatak çıktı yine.
Gitti.
Lapis blue niye almıyorsun oğlum?
Ha?
Lan patlama. He bu kez öldü. Dur gunpowder alayım.
Bu defa öldürdüm.
Gunpowder yani barut alayım. Açıyorum. Açtım.
Ulan patlama. Ne yapıyorsun lan, bana gelme.
Lan. Oha ya. Hah öldü.
Ulan ölmeyecek sandım.
Aç. Elemana zümrüt çıkıyor ya. Ya bu çıkar ya zümrüt.
Bize de böyle şey çıktı.
4-2 arkadaşlar, hatırlatmakta fayda var. Kaç blok var? Oh oh oh.
Bu ne? Ne aç? Hı hı.
Büyücü çıktı.
Bana zehir mi atacaksın?
Büyücü çıktı.
Bende 6 kaldı abi şu an.
Açıyorum. Bir şey çıkmadı. Aç bakayım.
Creeper.
O ölür orada ya.
Blokların içine sıkıştı.
Aynen. Öldü. Açıyorum. Ayaklık çıktı. Ya boş ver, boş ver, kapatma ya.
Ya bir düşersem sen sayacaksın düştüğümü.
Niye sayayım oğlum ya? Açıyorum.
Aç.
Açtım. Ya bok çıktı.
Lag yaptı bende. Açtım.
Of. Aa, magma.
Magma.
Magma çıktı, güzel.
Magma slime.
Magma güzel. Ondan şimdi iksir yaparız. Deneriz yapmayı yani.
Ben bilmiyorum, sen bilirsin.
Ben de bilmiyorum ama neyse. Hop aç bakayım. Aç aç sen aç.
Açtım.
Lapis bloğu çıktı ya. Bu ne? Lan!
Al al abi, ne oldu? Ha, bak şimdi ne oldu?
Ah be. Arkadaşlar 4-3. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun?
<laughs> Lavda yüzmeye çalıştı.
Çalıştı. 4-3 oldu arkadaşlar. Ulan son blok. Sende daha var 2 tane. Aç bakayım.
Sen gel de açacağım.
Aç. Tavuk çık.
Öl lan, öl. Abi bu tavuk değil, martı.
Lan. Evet arkadaşlar. Biz burasını fena feci halde fena bir hale getirdik.
Arkadaşlar video dışı Barış abi burasını düzeltir ya.
Aynen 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 düzeltiriz.
Değil mi abi? Ne yapıyorsun abi?
Bunlar gerekmezler atıyorum ya. Bunlar gerekmiyor ya. Elimizde var şu an. Beni niye atıyorsun lan? Deniyor. Allah Allah. Kapat lan.
Abi
Aç bakayım hadi senin sonuncusunu. Aç lan.
açmayacağım, sen beni buraya atarsın.
Evet arkadaşlar. Bir Lucky Block kapışmasının daha sonuna geldik. Ve son saniye golüyle desem galiba 4-3 maçı almış oluyorum. Ve bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın demeden önce ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne istiyorsun? Lan! Adamı trolledik arkadaşlar. Evet. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.